iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret brüt on bin sekiz lira, net olarak da sekiz bin beş yüz altı lira oldu.
Asgari ücrete yapılan zam sadece asgari ücretli çalışanları değil, neredeyse toplumun tamamını etkileyecek. İşsizlik ödeneği, kıdem tazminatı tabanı, genel sağlık sigortası primi, bireysel emeklilikte devlet desteği gibi birçok kalem yeni asgari ücretle birlikte değişti.
Asgari ücretle çalışanların rapor paraları iki bin yirmi üç yılı için, ayakta tedavide günlük iki yüz yirmi üç buçuk lira, yatarak tedavide de yüz altmış yedi lira altmış sekiz kuruşa yükselecek.